Dijital birlik konsepti üzerine HAVELSAN uzun bir süredir çalışmaktaydı. Dijital asker ise bu dijital birliğin bir bileşeni olarak en uçta olan, geleneksel askerin teknolojiyle harmanlanarak daha yüksek yeteneklere, daha etkili, daha etkin bir teknolojik etkinliğe ulaşmasını hedeflemektedir. Dijital asker deyince aslında giyilebilir teknolojilerle başlayabiliriz. Dijital askerin ve dijital birliğin olmazsa olmaz ilk parçası kablosuz haberleşme ağıdır. Haberleşme ağıdır. Kablolu ya da kablosuz haberleşme ağıdır. İlk olarak askerimiz üzerinde gördüğünüz bir telsiz ağını anlatmaktayız. Bu telsiz ağı hem askerlerin takım içindeki birbirleriyle olan iletişimini sağlamakta hem de merkezle olan iletişimini sağlamakta. Devamında neredesin ve nasılsın sorusuna cevap veren hem sürekli olarak askerlerimizin dış ortamda veya GPS'in çalışmadığı, engellendiği veya karıştırıldığı ortamlarda ultra geniş band teknolojisiyle patentinin 8 tane patentimizin olduğu, son bir sene içinde elde etmiş olduğumuz 8 tane patentimizin olduğu ultra geniş bantlı bir çözümü kullanmaktayız. Bu sayede kesintisiz olarak askerlerin hem dış ortamda hem de daha önceden girilmemiş iç ortamlarda, çeşitli iç ortamlarda konumlarının takibini sağlayabilmekteyiz. Bu konumlarının takibi sadece takım içindeki askerlerin birbirleriyle paylaşılmasını hedeflemiyor, aynı zamanda da uzak karargahlardan da takibini hedeflemektedir. Bununla beraber neredesin sorusunun yanında nasılsın sorusuna da hedeflediğimizi söylemiştik. Nasılsın sorusu için de giyilebilir bir saat kullanmaktayız. Bu giyilebilir saatte de temel, hepimizin artık alışık olduğu akıllı saatlerin ölçtüğü kandaki oksijen seviyesi, kalp ritmi veya vücut sıcaklığı gibi bilgileri elde etmenin yanı sıra çeşitli anomalileri, aktiviteleri düştü, askerin düşüp düşmediği, oturup dinlenip dinlenmediği, herhangi bir nasıl bir aktivite içinde olduğu, koşmasından yürümesine kadar çeşitli aktivitelerin tespit edilebildiği, yorgunluk analizinin, stres seviyesi analizinin tespit edildiği, hatta çeşitli anomalilerden dolayı da yaralanmanın da tespit edildiği bir çözüm sağlamaktayız. Normalde uzaktan elde edilemeyeceği, bir takım komutanının, bir manga komutanının elde edemeyeceği yaralanma bilgisi veya bir anomalinin ortaya çıkartılmasını sağlıyoruz. Burada askerimizin üstünde iki parça olarak gördüğünüz bu çözüm aslında teknoloji hazırlık seviyesi 7 olan bir prototip. Şu anda biz ürünleşme aşamasındayız. Kurumlarla beraber ve son kullanıcılarla beraber yaptığımız toplantılarda ihtiyaca göre şekillenecektir. Şu an buradaki gördüğünüz sistemlerde hazır donanımlar üzerine kullanmaktayız. Çünkü asıl işin sihri, esprisi konuşulan, üzerinde koşturduğumuz yazılımlarda, algoritmalarda. Demin de bahsettiğim özgün patentler ve özgün çalışmalarımız bu yönde. Bu kadar bilgi ürettik ve ne yapacağız? İstersek sahadaki asker bir tablet vasıtasıyla tablet üzerinden Buradaki yaptığımız demo gibi canlı olarak konum takibi ve canlı olarak durum takibini yapabilmektedir. Ya da şu anda bu askerimizin üzerine gösterim amaçlı giydirdiğimiz ama aslında uzaktaki komutanın gözlüğünde olacak artırılmış gerçeklik veya sanal gerçeklik gözlükleri üzerinden ise bu saha sanal gerçeklikle o komutanların önünde tekrar sergilenecek ve canlı olarak askerlerin sahadaki durumları, konumları izlenebiliyor olabilecek. Hem sahadaki aktif operasyonda olan askere bir durumsal farkındalık sağlanmakta, hem de bu olayı yürüten, yöneten uzaktaki komutana durumsal farkındalık sağlanmakta. Fark ettiyseniz burada olabildiğince sade şekilde algılayıcıları veya donanımları saydık. Çünkü operasyon halinde olan sahada, operasyon halinde olan askerin üzerine birden fazla onlarca giyilebilir sensör takılması onun hareketliliğini azaltmaktadır. Bu sebeple bütün bu çalışmayı şu anda çeşitli çözümler birden fazla sensörle yapabiliyorken biz günün sonunda tek bir saatle bunu hedeflemekteyiz. Yani iddia ettiğimiz şey tek bir giyilebilir ürün vereceğiz ve tek bir giyilebilir ürünle çoğu ihtiyaç olan bilgiyi elde edeceğimizi söylüyoruz.